Üstad'ın seslenişiyle diyoruz ki Durun kalabalıklar bu cadde çıkmaz sokak. Haykırsam kollarımı makas gibi açarak Durun. Durun bir dünya iniyor tepemizden. Çatırdılar geliyor karanlık kubbemizden. Bizler millet, ümmet ve insanlık olarak tepemize inen gök kubbeyi daha fazla görmezlikten gelemeyiz. Ne diyor Üstad? O gün bir kanlı şafak, gökten üflenen ateş. Birden dağın sırtında atlılar belirecek. Atlılar put şehrine gediklerden girecek. Bir şehir ki orada insan Ayak üstülleş, yalnız iman ve fikir ne sevgili ne kardeş. Bir akıl gelecek ki akıllar delirecek ve bir devrim evvela devrimi devirecek. Her şey birbirine denk. Her şey birbirine eş. Fertle toplum arası kalkacak artık güreş. Herkes tek tek sırtına toplumu bindirecek. Gökler iki şak olmuş haberi bildirecek. Müjdeler olsun size. Doldu batmayan güneş işte müjde. Evet. Rabbimin lütfuyla batmayan güneşin doğuşuna inşallah az kaldı.